Tekstil sektörü en çok çalışanın olduğu geniş sektörlerden biri ülkemizde. Biz de bugün bu konuya değiniyoruz ve bu konuyla ilgili ilk olarak görüşleri sizden alalım.
Ülkemizde çalışanlarımızın profiline baktığımız zaman en yaygın ve en eski sektörlerden biri. Hem sanayiye katkı açısından hem ihracatımız açısından çok yoğun bir sektör diyebiliriz ve çalışma koşulları açısından da maalesef denetim mekanizmasının çok az olmasından dolayı belki insan sağlığı açısından en sorumlu sektör diyebileceğimiz bir iş kolu olarak karşımıza çıkıyor.
Yani her anlamda sağlıkla ilgili mutlaka ki e, bir takım kazalara sebep olabiliyor günlük hayat içerisinde ama bununla ilgili çok büyük kazalar da oluyor mu?
E, tekstil sektöründe çok büyük kazalara rastlamak mümkün değil ama e, maalesef merdiven altı diye tabir edilen e, çalışma şeklinin e, en yaygın olarak karşımıza çıktığı sektördür. E, bu noktada e, tabii ki kaza vakaları e, sıklıkla yaşanıyor ama kaza neticesinde e, sürekli e, e, sakatlık halinin veya ölüm halinin en az yaşandığı aslında sektörlerden biri.
Peki İsmail Bey, siz tekstil sektörünün önemli isimlerinden birisiniz. Yani ülkemiz sanayi kolları arasında nerede görüyorsunuz tekstil sektörünü?
Mehmet Bey ve sizi özellikle öncelikle tebrik etmek istiyorum.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz tekrar bir kere daha.
Ee, son derece önemli bir konuyu işliyorsunuz. Ee, bütün bu işlerin temelinde sizin de anonsunuz bana bir şey olmaz mantığı yatıyor. Ee, İnşallah buradan etkilenerek e, ülkemizdeki insana iş bilincini ve bilinçli çalışmaya bir katkısı olur. En büyük emelimiz o. Ee, diğer yandan Mehmet Bey de biraz önce söyledi. Tabii Türkiye'nin önemli bir sektörü. Cumhuriyet'in sektörü, Atatürk'ün kurmuş olduğu bir sektör. Bütün fabrikalar onlarla başladı. E bugün de çalışan istihdamının neredeyse Türkiye'deki çalışan nüfusun yaklaşık yüzde beşte birini e, istihdam eden bir sektör. E, yurt içi cirosu elli milyar dolar, ihracatı otuz milyar dolar, oldukça e, ülkeye faydalı bir e, sektör. Ve biraz önce sizin de söylediğiniz gibi Türkiye'nin her tarafında rahatlıkla e, üretilebilen ve istihdam edilebilen bir e, meslek kolu. Ve bugün Türkiye'nin hemen hemen bir tekstil fabrikası olmayan bir il ilçesi yok gibi.
Başlıca sorunları neler tekstil sektörünün?
E, kayıt dışılık burada en önemli sorunlardan bir tanesi. Çünkü kayıt dışı olduğunuz zaman hiçbir şekilde bu yasanın sınırları içerisine girmiyorsunuz. Burada sayısal sınır önemli bir şey e, burada. E, o açıdan şu anda sektörün e, ihracatla ilgili belki en önemli sorunlarından bir tanesi, bütün bu e, işçiyle ilgili bu sorunların içerisinde en önemlisi istihdam edecek e, de işçi sıkıntısının olması. Bütün bu Maraş'ta, Antep'te, Denizli'de, Urfa'da, yani bu kadar tekstilin yoğun olduğu bölgelerde maalesef istihdam sıkıntısı var. Genel olarak e, finansmanla ilgili, pazarla ilgili sıkıntımız yok. Üretimle ilgili sıkıntımız var. Bunu da e, çözmek en büyük arzumuz.
Peki e, Mehmet Bey, tekstil sektöründe çalışanların sağlığı ve çalışma süreleri de önemli sıkıntılardan e, birkaç tanesinden biri. Bunlarla ilgili ne gibi önlemler alınıyor?
Şimdi tekstil sektöründe e, Kayıt dışı tabii çok önemli bir sıkıntı. Son dönemlerde biraz daha denetimlerin artması, sosyal güvenlik ve e, teknik denetimlerin dediğimiz teknik denetim iş güvenliği açısından e, iş müfettişlerinin denetimleriyle e, bu noktada kayıt dışı istihdam e, azalmakla beraber e, maalesef şöyle bir e, sorunla daha karşı karşıyayız. Yabancı veya kaçak işçi dediğimiz e, e, insanların e, özellikle büyük şehirlerde çok fazla tekstil sektöründe rahatlıkla e, yapılabiliyor olmasından dolayı çalıştığını görüyoruz. E, bu noktada e, çalışanlarımız açısından tekstil sektöründe birkaç temel <clears throat> sorunu dile getirmek istiyorum. E, sosyal güvencenin e, e, tam olarak yapılmaması, kayıt dışı çalışmanın aslında birkaç türü var. E, eksik prim günlerinin yatırılması, hiç yapılmaması veya aldığı ücret üzerinden yatırılmaması. Bu sosyal güvencenin e, üç temel rahatsızlığı. E, Bunun dışında çalışma süreleriyle ilgili ciddi sorunlarla karşılaşıyoruz. Özellikle biraz daha kurumsal olmayan e, merdiven altı veya KOBİ e, suretindeki firmaların e, çalışma sürelerine dair e, veya çalışma ortamındaki sağlık koşulları, termal konfor, konfor şartlarını e, çok e, önemli ölçüde eksik görüyoruz. E, Bugün iş, yasa, iş yasamızda belirtilen günlük çalışma süresi olan e, maksimum on bir saat veya haftalık kırk beş saat, kırk beş saatin uyulmadığını, bunun çok daha fazla sürelerde, bazı günlerde yaptığımız denetimlerde on üçüncü saatinde, on dördüncü saatine kadar insanların gece on on birlere kadar çalıştırıldığını görüyoruz. Bu insanın sosyal yaşantısı açısından da çok büyük bir sorun olarak karşımıza çıkıyor. Çalışan sağlığı açısından son dönemde iki bin on iki yılında çıkan bir iş güvenliği yasamız var. E, Bu yasanın tabii ki getirdiği birçok fayda var. Çalışanların sağlık taramalarının yapılması, eğitilmeleri, mesleki eğitim konusunun ele alınması, e, sağlık koşullarında bir takım iyileştirmelerin yapılması e, büyük ölçüde e, kurumsal nitelikteki firmalarda e, gözlemlenebildi. Fakat e, yine bahsettiğimiz küçük veya merdiven altı işletmelerde maalesef bu çalışanlarımızın sorunları devam ediyor. Bu noktada da en büyük sorun denetim mekanizmasının ülkemizde birçok sektörde olduğu gibi mali, teknik, içtimai denetimlerin veya işte iş güvenliği ile ilgili Çalışma Bakanlığımızın İş Sağlığı ve Güvenliği Genel Müdürlüğü'ne bağlı olan iş teftiş müfettişlerinin sayılarındaki eksiklik denetim sorununu yine karşımıza getiriyor.
Ama yani geçmiş senelere göre çok daha bir ilerleme var.
Tabii ki iyileşme olacak. Ülkemizde daha önce iş güvenliği zorunluluğu iş yasasına e, tabi bir konuydu. İş yasasının e, bazı maddelerine göre iş güvenliği tedbirleri alınıyordu. İş güvenliği ülkemizde yeni çıkmadı. Ama bağımsız bir iş güvenliği yasasının çıkması ülkemizde tabii ki faydalı. E, farklı e, çalışmaların yapılmasına sebep oldu. İnsanların en azından bu konuyu duymalarına, bazı işverenlerin e, denetim veya kaza sonucunda kaza tazminatlarının yüksek olmasından dolayı da e, bazı yaptırımların yaptırımlara başvurmasına neden oldu.
E, bu noktada istenilen düzeyde kesinlikle değiliz ama eskiye dair bir iyileşme gözlemlediğini göre, göre söyleyebiliriz.
Bu tekstilin önemini zaten tartışmasız ama mesela ben de babası tekstil emekli olmuş bir kişi olarak ne kadar yoğun tempoda çalışıldığını ve ne kadar stresli bir iş olduğunu biliyorum. Çalışma koşulları nasıl tekstilde?
Özlem Hanım, tabii e, tekstil çok geniş bir aile. Yani bu çalışanın büyük bir kesimi tarlada e, başlıyor. E, haliyle pamuk üretimiyle başlıyor. Ondan sonra bunun iplik haline gelmesi, sonra kumaş haline gelmesi, sonra da konfeksiyon edilmesi. Şimdi konfeksiyona bakıyorsunuz, çok ayrı işletmeler. E, kumaş üretimine bakıyorsunuz, hepsi birbirinden farklı üretim prosesleri. Çorabı ayrı bir üretim, denim ayrı bir üretim, diş giyimi, iç giyimi, hepsi farklı bir üretim. En az yatırımla en çok istihdamın sağlanabildiği bir sektör. Mehmet Bey'in de söylediği gibi denetimle, devletin denetiminde aslında tabii çok geç kalındı bu konularda. Ee, devletin bu konulardaki belirlemesi birazcık piyasada bir e, bu tür e, önlemlerin, eğitimlerin oluşturmasında maalesef bunun sıkıntısını görüyoruz. Bırakın onu, maalesef Türkiye'de bir şey var, e, bir sıkıntı var. Bir problem, çok büyük bir e, olayla birkaç ölümlü bir şey hale gelmedikten sonra o konuyla çok fazla ilgilenmiyoruz. Biz bunu desek ki farklı bir şekilde anlatsak bu konuya hiç dikkat çekilmez. Desek ya bu asansörler e, denetlenmiyor desek çok üstünde durmaz. Ama bundan sonra denetlenmeyen bir asansör kalmaz. Yani iş başa geldikten sonra biraz tabii bizim bunları tabii acılar yaşanmadan bunun önlemini almak.
Ama iş başa geldikten sonra yani bir o acıyı yaşadıktan sonra önlemler.
Yani madenlerle ilgili biliyorsun, madencilik artık e, çok ağır kazaların olduğu en ağır işlerden bir tanesi. Ama bundan sonrakinde bakıyoruz, bu denetime rağmen, bu kadar yasaya rağmen gene de bu denetim dışında çok insani olmayan koşullarda üretim yapan madenlerin de hala olduğunu görüyoruz. Yani o açıdan bu bir süreç meselesi ve eğitime ihtiyaç var. Bu yüzden sizin bu yaptığınız gibi bu süreçlerin insanların bilinçlenmesine ihtiyaç var. Her ne kadar bu iş devlet ben yaptım demek de bunu kurtarmıyor. Özel sektör iş sahibi bazı önlemleri alması da kurtarmıyor. Bu netice itibariyle çalışanın ve çalıştıranın birlikte sorumluluğu. Yani ortada bir yasa var, baret tak diyor. O da bareti de oraya koyuyor. Bu bareti takmak da bir bilinç meselesi. Bunu da herkesin bunu böyle bir şekilde yapması gerekiyor. Yani netice itibariyle hepimize bu konuda Türkiye daha henüz zenginleşmekte olan bir ülke. Daha çok zenginleşmek için çok daha üretmeliyiz. Şimdi Ali Babacan Bakanımız da ne diyor? Daha çok üretmeliyiz. Evet, bu üretimi yaparken de öncelikle merkezine insanı koymamız gerekiyor. İnsanımıza sahip çıkmamız ve onların ölümüne e, engel olacak her türlü önlemi almamız gerekiyor.
Kesinlikle. Burada e, İsmail Bey'in bahsettiği e, aslında çok önemli konular var ama e, bizim temel sorunumuz sadece çalışma hayatı değil. Sosyal yaşamda gördüğümüz e, pek çok kaza e, aslında e, Bilinç meselesini dile getirdiğinizden dolayı buradan yürüyorum. Ee, insanımızın temel sorunu bu konuya dair bir e, bilgi e, veya bu konuya dair bir kabullenmiş kabullenmişlik olgusunun olmaması. Siz e, kırk beş sene yaşındaki, elli yaşındaki bir e, çalışana, ustaya e, iki bin on iki yılında bir yasa sunuyorsunuz ve bundan sonra böyle diyorsunuz. E, Halbuki bu insan otuz sene boyunca aynı şekilde, aynı çalışma şartlarında ve e, bireysel olarak çalışma koşullarının çok gözlemlenmediği, tamamen fevri çalışmaların öngörüldüğü sanayi kollarında kendini değiştirmesini bekliyorsunuz. Bu çok zor. O nedenle aslında evden başlayarak bugün anaokullarında bir takım buna dair eğitimler var. İlkokulda, orta öğretimlerde ve nitekim üniversitelerde artık iş güvenliği ile ilgili eğitimler var. İnsanım, insanımızın bilinç, bilincinin artırılmasına yönelik, güvenliğe dair risk algısını artırmaya yönelik bazı eğitimlerin verilmesinde fayda var. İş güvenliği yasasında bundan dolayı aslında eğitim konusu çok önemli bir yer tutuyor.